Erken kalkan yol alacak. Çok çalışan çok kazanacak. Sevgi dolu bir ailede. Hı?
Büyümek sana çok yakışacak.
Hı? Aa! Mayko! Mayko'sun sen. Ünlü müzisyen Mayko.
Ne olmuş Mayko'ysam?
Bu soğukta tek başına burada ne yapıyorsun?
Takılıyorum.
Konseriniz yok mu sizin? Neden provada değilsin?
Konser iptal oldu. Mayko ve tayfası yok artık.
Neden?
Bu sololar çok eskidi Mayko.
Eskisi gibi sözler yazamıyorsun.
Evet Mayko, tıkandın.
O yeteneksizlerle kim çalışmak ister ki zaten?
Tabii canım, kim ister?
<laughs> Ben isterim. <laughs> Haklılar. Benden adam olmaz.
Hey, dur bakalım, kendini üzme bu kadar.
Neyse canım. Başka iş mi yok?
Belki sana yardım edebilirim ama bana birkaç gün ver.
Ama neden?
Çünkü sen bir yıldızsın. Ve yıldızlar asla pes etmez.
Ne? Mayko ile grup kurmak mı? O tipsizle ne yardım edeceğim ben ya?
Şu kocaman salona tıklım tıklım hayal et. Herkes bağırıyor. Zeytin, zeytin. Sen de ünlü olabilirsin.
Tabii canım. Mayko ya. Okey yani. Müziği de fena değil aslında.
Harika. Hazırlıklar başlasın o zaman. Heh, tamam, açabilirsin. İşte karşınızda Mayko ve Uzay Tayfası.
Ha?
Ne diyorsun?
Vay canına. Ne diyeyim? Yani...
Konseri iptal etme. Beraber yepyeni bir tarzla çıkalım. Heh.
Bilemiyorum Limon. Eski grubumu hayal kırıklığına uğrattım. Size de aynı şey olsun istemem.
Ama sen bir yıldızsın. Bize güvenmiyorsun, anlaşıldı.
<laughs> Ya güvenmez olur muyum? 2 günde neler başarmışsınız.
O zaman...
O zaman provalar başlasın. Çok çalışmamız gerek, çok.
Kes, kes. Olmuyor, olmuyor.
Ne?
Bir şeyler eksik. Sen ne dersin Limon?
Bence muhteşem.
Ya ama hala bir şey eksik.
Hı?
Sen, senin dansın ve o müthiş enerjin bu şovda eksik olan tek şey.
Ne? Ben gerçekten mi? <laughs> Utanırım ben ya.
Sen yoksan ben de yokum. Bu şov ya tam olacak ya da hiç. Şimdi var mısın, yok musun?
Tamam olur ama önce prova yapmam gerek.
Oldu bu iş. İşte şimdi elimizde muhteşem bir gösteri var.
O zaman ben de sahneye sarı botla çıkmak istiyorum. Davulu onun içinde çalacağım. Şov değil mi işte?
Hayır.
Hayır.
Hayır. <laughs> Resmen gözlerimin önünde bir yıldız kaydı. Dilek tutayım bari. Ha ha ha, çok komik. Konserde görüşürüz.
Ya limon işte. Sen gel beni bir işe bulaştır. Sonra da yok ol.
Rezil olduk. O kadar insan bekliyor. Bizi buradan çıkarmazlar.
Ya zaten müziği biz yapıyoruz. Dans olmasa da olur. O kadar çalıştık.
Hı.
Oo, orada dur Zeytin. Olay sadece dans değil ki.
Hı.
Limon bize inanmıştı.
Hı hı.
O olmasa...
Evet.
E o zaman bulalım onu. Neredeyse gidip ikna edelim.
Aklıma bir yer geliyor.
Hı?
Hı?
İşte buradasın.
Yapamam. Bir de sana cesaret vermeye çalışıyordum. Ben de hiç cesaret yokmuş ki.
Sende cesaret olmaz olur mu? Baksana, yeni bir grup kurdun. Yıkık dökük bir tiyatroyu onardınız ve ortaya harika bir şov çıktı. Bu şov sensiz olmaz.
Neden ki?
Çünkü sen bir yıldızsın Limon. Ve yıldızlar pes etmez.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Çok çok uzak olsa da parıl parıl parıldarlar. Güneş, ay ve yıldızlar her zaman yanındalar.
Limona bak düştü. <laughs> Baksana, gördün mü? <laughs> Ay çok komik. <laughs> Baksana. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Gıcık oldum. Çok gıcık oldum.
Anne yine mükemmel bir sofra hazırlamış.
Oo, anne.
Oturun siz, geliyorum. Faturalar tamam. Yarın işe giderken postaya atıverirsin. Çantandaki söküğü de diktim Limon.
Bu kadar işin üstüne bir de yemeği ne ara yaptın çıt çıt. Kendini çok zorlamıyorsun değil mi tatlışko?
İyi planlarsan her şeyi yaparsın. Hem dışarıdan yemek ısmarlamayı hiç sevmiyorum biliyorsun.
Yarını da planladın mı anne? Kermesi unutma. Herkes havuçlu kekini soruyor.
Tabii her şey planlandı. Temizlik, takılar, havuçlu kek. Oradan kırtasiyeye ve akşamüstü Bay Murphy ile iş görüşmesi.
Takılar için mi?
Evet, Bay Murphy takılarımı çok beğendi ve internet üzerinden satmak istiyor.
Takıların internette satılacak ha? Harika. Keki bekliyoruz. Geç kalma.
Kendini de çok yorma.
Hadi bakalım iş başına. Ne haber Jiribim? Ay ay. Ay, ay, ay. Oh. Ah. Ah, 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 ah. Oh, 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 ay, ay, ah. Ah. Hmm. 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 Ah.
Yetiştin. Dünyanın en güzel keki geldi.
Tabii ki.
Senin havuçlu kek gibisi de yok çıt çıt. O kadar iş yapıp bir de kek pişirmeye nasıl vakit buldun?
Ha, beni bilirsin. Her şeyim planlıdır. Daha buradan kırtasiyeye gideceğim. Akşam da takılar için görüşmem var.
Takıların mı? Satılacak mı sonunda? Göster bakayım, merak ettim.
Eyvah! Takılar evde kaldı.
Alo, Çıt Çıt Hanım, nasılsınız? Ben birazdan oradayım. Haber vereyim dedim. Alo, alo.
Harika. Ben de geldim gibi. Tamamdır. Yürü kız çıt çıt. Bacaklara kuvvet.
Alo, Çıt Çıt Hanım, ben geldim.
Ay, Bay Murphy, son bir işim vardı. Onu da şimdi bitirip...
Aa, hiç sorun değil Çıt Çıt Hanım. Hatta isterseniz başka bir zamana da erteleyebilirim.
Ne demek efendim? Aa, ne gerek var efendim? Az sonra oradayım.
Aa, anlaştık. Anlaştık, anlaştık.
Daha kötüsü olamazdı herhalde. Aa, aa. Taksi! Taksi! Aa, alo Murphy Bey. Aa, Bay Murphy. Geldim, az kaldı.
Sesiniz endişeli geliyor.
Aa, yok yok, az daha bekleyin lütfen. Taksi! Aa, aa, aa. Hı? Hı?
Neler yapmış benim yetenekli
Sürpriz! Size dışarıdan yemek ısmarladım.
Hayırdır çıt çıt? Sen yapmazdın böyle şeyler. İyi iyi, değişiklik olur.
Geldi. Hadi herkes masaya.
Teşekkür ederim.
Tabii Çıt Çıt Hanım, ne demek? Olur öyle şeyler. Haftaya görüşüyoruz o zaman.
Harika. Teşekkür ederim Bay Murphy.
Nasıl geçti iş görüşmesi?
Sorma ya. Her şey ters gitti bugün. Ama şunu anladım. Bazen çok zorlamamak lazımmış.
Tabii yahu. Hep diyorum sana biraz rahat ol diye.
Bir dahaki sefere keke ben de yardım edeyim mi anne?
Harika olur. Neyse ki faturaları sana vermişim. En azından onlar halloldu bugün.
<laughs> Hayatım rahat olmak lazım dedik ya. <laughs>
Uzun kanyon yolcusu kalmasın.
Kalmadı, kalmadı, kalmadı.
Limon, gruptan ayrılma sakın, kaybolursun.
Aman anne.
Devam et. Ne okuyorsun bakayım? Kitap kurdu.
İlkel Bilgiler Ansiklopedisi. Mağaraları gezmeye gidiyoruz ya. Bakalım eskiden insanlar neler yapıyorlarmış.
Guk guk guk.
Ne yapıyorsun Zeytin?
İlkel tepkiler veriyorum.
Hey!
Var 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 ve saatin akrebiyle güneşin yeni hızlanacakmışında 12 ile 10'un arasında bir şeyler bir şeyler. Aman ilkel saçmalıklar. Artık teknoloji var akıllım. Limon çok ilkelsin. Artık kitap mı kaldı?
Mesela bu mağaralar çok çok eski. 2000 yıl önce insanlar buralarda saklanırmış.
Hah, limon beni bulamaz, limon beni bulamaz.
Zeytin, gruptan ayrılma. Kayboluruz.
Ah, kafam.
Neredeyiz biz?
Bir mağara evde.
Eyvah, kaybolduk. Burası çok karanlık. Kurtarın bizi, imdat!
Limon, bana bırak. Şu senin ilkel Bilgiler ansiklopedisi bir işe yarasın bari. Çıkış yok.
Eyvah!
Panik yok. Hemen ararız, gelip kurtarırlar. Çekmiyor. Çekmiyor. Hı? Hı? Dur ama senin bir resmini çekeyim bari.
Zeytin, telefonu bırak. Bir şeyler düşün.
Bana bırak.
Zeytin, bak.
Ne var ki?
Burada bir hava akımı var. Tozlar çıkışa doğru uçuyor olmalı. Tozların yönünü takip edersek buradan çıkabiliriz. Sayfa 52.
Ha? Vay! İlkel bilgi yani. Hı? Hey!
Yaşasın! Tünelin çıkışını bulduk. Ay!
Ay Limon baksana şuna ya.
Ne yapacağız şimdi?
Beni takip edeceğiz. Harita harita. Söyle bana. İyi ki bu telefon var ya. Buradan. Hadi bakalım marş marş. Hey! Maymun kılıklı. Seni bir yakalarsam geri ver onları çabuk.
Maymuncuk. Haniymiş bir tanesi?
Ya bak çok fena olacak ha.
Güzel maymun. <laughs> Çabuk. Kaçıyor. Kaybolduk. Annem de o kadar demişti kaybolma diye.
Panik yapma. Bizi bulurlar.
Nasıl bulsunlar? Bir dakika. Hemen ateş yakmamız lazım.
Bu ne şimdi? Üşüdün mü?
Ateşin dumanından bizi bulabilirler. İlker Bilgi sayfa 76. Ben gelene kadar ateşe göz kulak ol. Sakın sönmesin.
Aa, nasıl becerdin almayı? Kurtulduk işte. Ver arayayım hemen. Alo. Alo. Burada da çekmiyor.
Ateş de sönüyor zaten. Bizi bulamadılar. Kitabım nerede Zeytin? Ha? <gasps> Ne yaptın Zeytin?
Ateş sönmesin demiştin.
<gasps> O kitap çok işimize yarıyordu.
Bir işimize daha yaradı işte. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bu kanyona güney kapısından girmedik mi? Güneyi bulduk mu kurtuluruz işte.
Tamam da güneyi nasıl bulacağız?
Ya teknoloji var. Telefon çekmeyebilir ama pusulası çalışır. Bak. Ah, pil bitti. Şimdi bittik. Ne yapacağız Limon?
Bizi bırakıp gidecekler. Burada kaldık, kaybolduk. Bak saat kaç oldu?
Versene o saati bana bir. Bizim güneye gitmemiz lazımdı değil mi? Bak şimdi. Saatin akrebini güneşe doğru çeviriyorum. Ve 12 ile akrep arasında bir çizgi hayal ediyorum. Bu çizgi de bize güney gösteriyor.
Nasıl ya? Nereden uyduruyorsun bunları?
Ya uydurmuyorum. Hepsi senin kitabında yazıyor. Yani yazıyordu. Ya otobüste şöyle bir bakmıştım ya. İlkel mikel dedim ama.
Ay Zeytin. Yaşasın, doğru yoldayız.
Limon koş koş limon.